Ülkemiz için, geleceğimiz için, çocuklarımız için, çocuklarımızın geleceği için vizyon projeler hazırlarken birileri de her zaman olduğu gibi milletimize köstek olmaya devam ediyor ve hiçbir zaman milletin değerlerini anlayamamış, Türkiye'nin hedeflerini benimseyememiş olan muhalefet yalanlarla, iftiralarla, yalan yanlış söylemlerle, sahte krizlerle maalesef üreticimize, yatırımcımıza güvensizlik aşılamaya devam ediyor. Siyaset namına yapılan bu davranış, kıymetli dostlar, Türkiye'nin büyük bir mücadele verdiği şu günlerde sergilenen böylesi pervasız tutumlar aslında inanın en çok Türkiye'nin düşmanlarını mutlu ediyor.